Pro start recording.
Oha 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 oha.
Hadi bakalım.
Bence balon. Bence balon.
Bilmiyorum.
Abi çütre.
Çütre mi?
He, çütre.
Ciddi olamazsın. Harika ya. Getir getir.
Yine bir balon bindirdik.
GoPro start recording.
Oha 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 oha.
Hadi bakalım. Hadi tam elindeki makineye göre dövüş başlasın.
<laughs> Balon. Hadi bakalım balon.
E, balon değilsen olacak.
Balon ya. Ge- Geçenkinin aynısı oldu, balon.
Bak sonra balon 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 çıkmazsa balığını alırım ha.
Bence balon. Bence balon.
Bilmiyorum artık.
<laughs> Şuna bak, şuna, şuna bak, şuna bak.
Aman ha. Kaçırma.
Şuna bak.
Kamera sende.
Balon ya. Balon. Balon manyağı.
Bakacağız balon mu değil mi? Ama çok keyifli değil mi dövüşmesi?
Çok keyifli ya. Balon balon ama keyifli yani.
Olmaya da bilir diyorum ben.
Kalamayı ağlatıyor şu anda.
Olmaya da bilir diyorum ben.
sekiz binlik makinenin kalamasını ağlatıyor. Ya başka bir şey olacağını zannetmiyorum. Geç...
Bak çıkarsa başka balık alırım ha.
Geçenkinin aynısı, canı sağ olsun ya.
<laughs> Ben bilmem. Çok iddialı konuşuyorsun.
Geçenkinin aynısı. Az bana balon gibi geldi ama bakalım.
Akıcımız var hacı, sıkıntı yok. <laughs> Kafaya koyarız.
Ha kakıç aynen. Kösteğimizi koparmazsa tatlı tatlı çekiyoruz bakalım şimdi. Ulan çok da derin burası arkadaş. Büyük balık da derin suda çok yoruyor adamı ya.
Aynen yorar. Bir de bakıyorsun kocaman bir Halil'iymiş.
Ya zannetmiyorum da.
Lagosmuş.
Ya onların yiyeceği yemler değil.
Yüzde değil abi, doğru söylüyorsun da işte.
Onun için zannetmiyorum.
Hayal dünyası bizimki.
Fakirin ekmeği kardeşim.
Fakirin ekmeği. <laughs>
<laughs>
Ayna da vermedi daha, yok.
Biraz topladık ama
He, biraz toplamışsın da. Bir hareket yok halen.
çok açtı az önce. Topladığımın iki üç katını götürdü. Kısa seri de yapamıyorum. Köstekler ince çünkü otuz beşlik. Tekneyi çevirdi baksana.
Abi acele, acele etme, sıkıntı yok ya.
Acelemiz yok ya. Yavaş yavaş.
Çek bakalım cigerim neymiş cigerim.
Sen kakıcını hazırla da.
Sen oho yaklaştır, ben onu hemen hallederim, o iş bende.
O iş bende. Sen yeter ki getir balığı ya.
Çabuk kesildi lan bu her neyse.
Yakın mısın?
Yani henüz bir şey göremiyorum. Henüz bir şey göremiyorum.
Henüz bir hareket yok diyor ne? Getir abi.
Ayna var. Abi çütre.
Çütre mi?
He, çütre.
Ciddi olamazsın. Harika ya. Getir getir.
Abisi çütre.
Getir getir getir.
Abo çütre.
Sana dedim ben. Tam yeri.
Abi çütre.
Getir abi getir getir. O bende. Kakıçla mı alak şeyle mi? Kepçeyle mi?
Kakıç, kepçeni getir.
Kepçeyle alak. Dur.
Ya da kakışla bilmiyorum. Çütre ama biraz acele et.
Çok güzel boy ya. Kapı... Abi yine balık ha?
Biraz acele et abi çütre. Getir abi.
Abi tamam geç gel.
Gel çütre.
Aynen. Kakıçla alırız ya.
Çütre gel.
Getir.
Çaktırma dur. Dur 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 dur.
Getir getir getir.
Bir dakika dur.
Çok güzel boy.
Dur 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 dur.
Çok güzel boy.
Dur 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 dur.
Acele etme acele etme.
Dur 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 dur.
Arkadaşlar şimdi gelen balığa bakın.
Çütre. Sen daha bu iş. Dur bekle. İşte bu be. İşte bu. Huu, çak baba çak çak.
Harika bir boy be.
Çak. Oo abi.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın.
Çok güzel bir çütre aldık.
Rahat iki kilo rahat var.
Triggerfish. Tetik balığı.
Allah Allah.
Oo, çok iyi. Çok iyi.
Biraz şey versene biraz.
Aynen. Dur.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın.
Kılavuzu açtım. Abi ilk defa bu kadar büyüğünü yakalıyorum.
İnanılmaz. Ben de yakaladım da bu kadarını almadım, ne yalan söyleyeyim.
Abi ilk defa bu kadar büyüğünü yakalıyorum.
Ve aldığımız takım kaç numara abi bu yine?
otuz beş numara, e, üç numara yine.
üç numara yine otuz beşlik misina. Böyle bir şey yok ya. Sen Fiji adalarında bile bunu almamışsındır be.
Yok.
<laughs> Fiji adalarını bitirdi senin Mersin. <laughs>
<laughs>
Çok güzel gerçekten ya.
Çok iyi balık.
Harika harika. Erkek ha.
Abi evet, çok güzel balık gerçekten.
Erkek. Müthiş ya.
Yani günün sürprizi oldu.
Sürpriz. Gerçekten sürpriz.
Harbiden ben, ben, ben balon diyordum kesin.
Ben sana dedim alırım dedim.
Balon canı sağ olsun ne demek. Balon abi.
Arkadaşlar ben e, balon olduğuna inanmadım.
Çok güzel balık.
Taylan dedi ki illa ki balon balon. Geçen hafta acı tecrübesi var.
Aynen.
İçime doğdu demek ki. Çok güzel.
dört kiloluk bir balondu geçenki.
Ama sana geçen hafta demiştim ben domuz balığı da olabilir demiştim.
Var buralarda demiştin.
Hatırlıyor musun? Heh, bak.
Aynen. Aynen. Çok güzel boy.
Çok güzel boy. iki kilo rahat var arkadaşlar.
Çok iyi balık gerçekten.
Müthiş. Al kardeş. Haydi.
Ver bakalım kardeş.
Bebek gibi ha.
Oy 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 oy.
<laughs> Martılar da bakıyor bize lan bunlar ne yakalamış böyle diye.
Şuna bir bakar mısınız ya? Martılar boşuna beklemesin. Arkadaşlar şu güzelliği. Nasıl mavi görüyor musun? Maviliğini görüyor musun abi?
Güzel balık gerçekten. Harika harika tek.
Abi çok güzel bir balık ya. Gerçekten.
Abi bu da aşağı düşmüş bu arada.
Abi dişlere bak. Eğer bu var ya bak yanağından yakalamasa bunu kırar.
Gider kıra parçalar tabii canım.
Dişlere bak, ağza bak.
Evet.
Dişlerini gösterebilirsin kameraya.
Çok güzel.
Bak al çevirdim sana.
Abi çok dişlere bakın.
<laughs> Aa ben de bir şey almışım bu arada.
Hadi rast gelsin bakalım. Ay, çok güzel bir balık.
Çok güzel.
Gerçekten.
Bayıldım bayıldım. Günün sürprizi oldu ya.
İnşallah devamı gelir. Vallahi çok güzel. Eti de efsanedir bunun.
Bir de diyorsun ki şeydir diyorsun. Bak hele bu hayvan ne, ne çıktı bu martılar da yiyor.
Çok güzelsin be.
O balığın ağzından bir şey çıktı sanki.
Bir şeyler kustu az önce.
Kustu kustu bak onu yiyor. Martılar da onu yiyor.